J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça.
Ben şık bekliyorum. Bakalım, çok şık bekliyorum.
Ben çok bekliyorum. Çok bekliyorum.
Açıkçası ben de çıta yükseldi.
Bakayım.
Tous vos clichés, bienvenue dans ma réalité.
Hazır mısın Nida?
Evet.
İnşallah güzel yorumlar alırsın. Seni alkışlarla podyuma uğurluyoruz. Şöyle yanına alayım seni kardeşim.
Heyecan yok.
Heyecan yok. Çok sakinsiniz zaten. İnşallah güzel bir podyum geçirsin. Sizi alkışlarla podyuma uğurluyoruz.
Hiç bilmiyorum vallahi.
Çıkınca göreceksin. İnşallah güzel bir podyum geçirsin. Seni alkışlarımıza gönderiyoruz. Küpelerini gösterelim arkaya ve fiyatını alalım. Bileğini de gösterelim, onun da fiyatını alalım. Şimdi eldivenleri takabilirsin bence.